Arkadaşlar merhaba ve iki bin yirmi üç yılın son gününe ve son videosuna hoş geldiniz. Bu videonun başında seneyi bitirmeden önce e, öncelikle hepinize çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Özellikle e, bize her zaman sadık kalan takipçilere teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Umarım her zaman bizi izlemeye devam edersiniz ve bizleri izlemekten keyif alırsınız. Ben e, elimden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bazen zor günlerim oluyor. Video çekmek istemiyorum veya çekmek istiyorum. Vaktim olmuyor veya e, vlog çekmek istiyorum ama güzel bir içerik bulamıyorum. Ama yine de elimizden geldikçe sizi e, eğlendirmeye çalışıyoruz. Ve bunu dört senedir yapıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir zaman. iki bin on dokuzda kurmuşuz bu kanalı. Resmen bir seneyi daha beraber deviriyoruz. Tüm takipçilerime tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizi bu süreçte yalnız bırakmadığınız için, e, hayatımıza dahil olduğumuz için, neşemize, üzüntümüze, hayatımıza, inişlerimize, çıkışlarımıza eşlik ettiğiniz için, dahil olduğunuz için sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinize e, bugün sevdiklerinizle birlikte, ailelerinizle birlikte çok güzel, çok e, keyifli bir akşam, bir gün diliyorum. Biz de bugünü arkadaşlarımızla birlikte geçireceğiz. Onların çocukları var. Yani bu sene çok büyük bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Yiyeceğiz, içeceğiz, oyunlar <laughs> oynayacağız. Ve muhtemelen orada kalırız. Yeni yılın size ve tüm sevdiklerinize sağlık, mutluluk, neşe, başarı, bereket ama en önemlisi bolca sevgi ve bolca huzur getirmesini diliyorum. Bir dört sene benim için inanılmaz bir zaman. Alman kanalımızda da söyledim arkadaşlar. Alman kanalı hatta sekiz senelik. Yani biz Hakan'la daha evli değildik. Nişanlandık. Ondan sonra kınamız oldu, düğünümüz oldu. Burun ameliyatı geçirdim, hamile oldum. altı ay dünyaya geldi. Şimdi iki yaşında. Bizim için o kadar büyük değişiklikler oldu ki ve hepsinde bize eşlik ettiniz. Ben de bu videonun ardından şimdi bir de geçmiş senelerin yılbaşı videolarından görüntüler alacağım, videoya ekleyeyim. Geçmiş anılarımıza beraber bakalım diyorum. Aynen. Tam zamanında da oğluşum uyandı. Oy annem, günaydın aşkım. Hmm. Günaydın anneciğim. Neyse arkadaşlar, ben de yavaştan hazırlıklara başlayayım. Ee, pizza yapacağım, bruschetta yapacağım. Ondan sonra kendimi Altay'ı hazırlayacağım. Hakan hazırlanacak. Dediğim gibi e, ardından da arkadaşlarla buluşacağım. Önce bruschetta ile başlıyorum. Bruschetta için baget ekmeği gerekli. Aslında fırından Efendim anneciğim, aslında direkt e, fırından hazır baget ekmeği alınıyor. Ama e, satılmıştı maalesef. Muhtemelen herkes yılbaşında baget ekmeği almış. O yüzden böyle baget ekmeği aldım ve bunları önce fırında şimdi on dakika pişirmem gerekiyor. Arkadaşlar bagetler pişene kadar ben de harcını hazırlayacağım şimdi. Harcımız için beş adet domates, tuz, karabiber, sarımsak, e, bazilikum. Aslında hakiki zeytinyağı gerekli. Maalesef alamadım. O yüzden normal yağ kullanacağım. Onun dışında bir de balzamiko gerekli. Domatesleri robottan geçirdim. Diğer malzemeleri ekledim. Şimdi de yarım saat böyle biraz bekletiyorum ki domatesler iyice balzamikoyu em- emsin. Hamurumuz da hazır arkadaşlar. Bunu dün akşamdan hazırladım. Gördüğünüz gibi Altay <laughs> hamurumuzu açtı. Ee, bilerek dörtgen şeklinde açıyorum. Çünkü böyle pizza ruloları yapacağım. Bruschetta'yı da orada hazırlayacağım tazece. Yoksa ekmekler bayağı yumuşuyor. Ee, harcı hazır. Ekmekleri de böyle kestim, hazırladım. Orada bitireceğim. Pizza rulolarımız da hazır. Bir tarafı işte sucuklu yaptım. Diğer tarafı sade yaptım çocuklar için. Arkadaşlar biz hazırız. Altay, ben, Hakan. Bugün yine e, kombin yaptık.
Hazırız kardeş.
Altay'ın üstü çok güzel oldu ama kendisi beğenmiyor. Pantolonu beğenmedi ama çok güzel pantolonu. Neden? Ama Nisa abla çok beğenecek bunu, biliyor musun? Gösterelim mi Nisa ablaya?
Ja.
Tamam.
Ja, das ist
Sakarya.
Der hat eine komplette Glatze, das ist
Ja, ja. Wann war das?
vierter Januar.
Ich glaube, vor einem Jahr yaptırdı.
Dieses Januar. Was? Schau, der hat gar nichts mehr, also sehr ehrlich.
Hattest du gar nichts mehr?
Also sehr ehrlich. Schick Jan, wenn wir uns Wohnung rausgegangen bin aus dem Wasser, ist mein Kopf komplett gewesen.
Soll ich mal machen? Aber das wird auf YouTube.
Also das war wirklich, ich habe leider die alten Fotos von meinen Haaren nicht mehr, das war wirklich grausam.
Musst du jetzt nochmal, oder?
Also der hat jetzt hier zwei Bereiche angefangen.
Langsam Altay, langsam, langsam Altay.
So, einmal vorne und einmal im mittleren Bereich.
Sen de bana
He, und hintere macht er jetzt.
Genau, er hat vorne angefangen, die restlichen hat er in der Mitte
Nisa sen de şpagat yaptırdı.
Nasıl şpagat yapıyorsun bir göster.
reingepflanzt. Und das war er von hinten nach vorne nochmal gearbeitet und dann ist
Hadi nasıl şpagat yapıyorsun göster.
da?
Altay bak abla ne yapıyor?
Da siehst du auch, wie viele Haare das sind. Also vorne war der Hauptbereich und in der Mitte nur so Päckchen, Päckchen.
Schau mal Nisa.
Das war
Schau mal.
Aferin kız. Nisa yapsana bir şpagatını amca görsün.
Wow.
Mach mal den Schwan. Mach mal den Schwan.
Altay Schwan. Altay Schwan.
Ui.
<laughs>
Aa, alkışlayalım.
Şa.
Bravo. Bravo, bravo.
<laughs>
Und so.
Ya Altay çok güzel yapıyor anne.
Nein, nein, benim bir bardak.
Ne güzel oyun. Neler yap.
Ulan şu hareketlere bak ya. Bak bak. Dön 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 dön.
Oh be arkadaşlar, rahata kavuştuk. Çocuklar sonunda <laughs> uyudu. Bayağı sürdü. Saat sekizde bütün çocuklar yatmaya gitti. Saat dokuz oldu şimdi. Yani bir saat sürdü ama dediğim gibi sonunda uyudular. Şimdi de gecenin keyfini çıkaracağız. Es ist null Uhr null.
Frohes neues Jahr!
Senin de.
Frohes neues Jahr.
Ay, frohes neues Jahr.
Çok iyi alles Gute.
Gel abi, sana da bir yeni yıl kutlamış olayım.
Yeni yıl kutlu olsun.
Senin de.
Mir egal.
Güzel atıyorlar lan.
Gel abi, frohes neues Jahr. Ich
Aber jetzt geht's ja richtig ab hier. Hey! Wow, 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 wow.
Du musst nachmachen, was da unten kommt.
Ach so.
Hä? Hä, warte mal, Henry, was laberst du?
Doch, du musst hier nachmachen. Unten die Menschgele da.
Nein, die Menschgelle passen aber nicht mit dem überein, was sie da oben macht.
Was macht die?
Da einstellen du auch.
Es ist sowas behindert, das habe ich echt schon lange nicht mehr gesehen. Was jeder an den Tag legt, das ist ja geisteskrank. Elif, Elif, was bist du? Eine Bauerin, die irgendwie Erdbeer pflückt? Sie so, ich hol mir die Ananas vom Baum.
Es muss noch durchgehalten werden. Wir können halt auch tanzen.
Arkadaşlar iki bin yirmi dörtten herkese merhaba. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Musmutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Ee, biz annemlerdeyiz şu an. Ee, arkadaşlarımızla kalmadık. Oradan annemlere geçelim dedik. Şimdi abimleri bekliyoruz. Burada e, hep beraber güzel bir kahvaltı yapacağız ailece. Dün akşam e, gördüğünüz gibi zaten e, çok sakin geçti. Evde geçirdik. E, balkondan izledik. Çocuklar e, hepsi uyuyordu. E, biz de yeni yıla balkonda girdik. E, ara ara çocuklar kalktı, korktular tabii bombalardan. Ama çok güzel, çok keyifli geçti. Dediğim gibi şimdi e, annemler ve annemle beraber kahvaltıyı hazırlıyoruz. Arkadaşlar biz kahvaltımızı annemgilde yaptık. Şimdi kayınvalideme uğradık. Onları da görmeden geçmeyelim dedik. Burada da bir kahve içeceğiz. Ondan sonra evimize geçeriz.
Arkadaşlar gezdik gezdik gezdik, <laughs> sonunda evimize vardık. E, Altay'ı direkt yatırdık. E, yani yeni yılımıza da böyle girmiş olduk. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.